Herkese merhaba. Ben Doktor Fatih Tekin. Bugün sizlere kepçe kulak ameliyatı hakkında bilgi vermek istiyorum. Kulağın şekli, boyutu, kafaya uzaklığı ve kendi içindeki kıvrımları kişiler arasında farklılıklar gösterebilir. Kepçe kulak gelişiminde anatomik olarak kulak kıvrımlarının yeteri kadar gelişmemesi, kulak ile kafa arasındaki açının fazla olması ve kulak kıkırdaklarının fazla gelişmesi nedenlerinin biri veya birkaçı sebep olabilmektedir. Tedavi planlaması kepçe kulak gelişimine neden olan bu durumların varlığına göre yapılmaktadır. Genellikle doğuştan olan bir problem olmasına rağmen ileriki yaşlarda da travmaya bağlı olarak da gelişebilmektedir. Tıbbi açıdan hiçbir sorun yaratmayan bir durum olmasına rağmen özellikle çocukluk döneminde arkadaşları tarafından alay edilmesi psikolojik travmaya yol açabilmektedir. Çocukluk dönemi haricinde de görsel açıdan rahatsızlık veren bir durum olması nedeniyle ileriki yaşlarda da görüntüsel ve psikolojik sıkıntılara neden olmaktadır. Kepçe kulak şikayeti olanlar bu durumu gizlemek için saçlarını uzatmakta veya saçlarını toplamama gibi yöntemlere başvurmaktalar ki bu da günlük yaşantılarında sıkıntıya neden olmaktadır. Kulak gelişimi büyük oranda 6 yaş civarında tamamlanmaktadır. Ameliyat ile düzeltme işlemi özellikle bu yaştan sonra yapılır. Bu dönem çocukların okula başlama yaşlarına denk gelmesi nedeniyle ilkokul çağında çocuğun maruz kalabileceği psikolojik travmaların önüne geçebilmek için bu ameliyatların yapılması için uygundur. Otoplasti yani kepçe kulak ameliyatı kulağa yeniden şekil vermek için yapılan bir ameliyattır. Kepçe kulak ameliyatları hastanın yaşı ve durumuna göre lokal anestezi veya genel anestezi ile yapılmaktadır. Ameliyat ortalama 1 saat sürmektedir. Cerrahi işlemde kulak arkasından bir kesi yapılarak kulak kafa kemiklerini iplerle yaklaştırılır, kıkırdaklar iplerle şekillendirilir ve fazla kıkırdak dokusu varsa törpülenir veya çıkartılır. Deriye yapılan kesi ise eriyen dikişlerle dikilir ve dikişlerin alınmasına gerek yoktur. Ameliyat izi kulak arkasında olduğu için genellikle görülmez. Hasta ameliyattan çıktığında kulakları sargılı bir şekilde çıkar. Cerrahi işlem sonrasında hastanın durumuna göre aynı gün veya bir gün sonra taburcu edilir. Ertesi gün yapılan kontrolde sargı çıkartılarak yerine saç bandı takılmaktadır. Bu saç bandının iyileşme dönemi boyunca kullanılması gerekmektedir. Saç bandı kulaklarınızı dışarıdan gelen travmalara karşı korumak, ödemi azaltmak ve yeni şeklini muhafaza etmesi amacıyla ortalama 2 hafta gece gündüz, daha sonra da 6 ila 8 hafta boyunca sadece geceleri kullanılması gerekmektedir.